Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Slither nokta i o oynuyoruz arkadaşlar. Musa bunun çekmiş kanalda, bu oyun olmazsa olmazım. Olmazsa olmazdı yani. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Biraz kopya gibi oldu ama neyse artık. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun. Yılanların savaştığı bir oyun arkadaşlar bu. Adımızı hemen ne yazdım? Burak. K'sini unuttum. Dur lan, şuradan devam ediyor. Ha. Burak sıfır dokuz deyip başlatalım arkadaşlar. Play online dedik arkadaşlar. Anan. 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 Oo. Ananı sikeyim. Böyle şans olmaz olsun. Böyle kadar neden video çık? Neden video çıkıyor? Kapat. Yukarıdan mesaj mı gelmiş? Neyse. Online dedim yine. Arkadaşlar. Bak ki mor benimle dalga geçiyor. Anam. Şura ananı sikim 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 seni sikim. Yemin ederim. Böyle şans olmaz olsun. Böyle şans olmaz olsun. Ananı sikeyim ha. Tamam, düzeldi. Ah. Oh. Ya abi ya. O kadar büyümüştüm ya. Don't ask again. Orada ask diyor ya, aklınıza ilk gelen nedir? Bana lütfen yorumlara yazın. Aş. <laughs> Reklam çıktı yine. Oha lan, şarjı iki yüz mü ne reklamda? Ne değişik reklam gösteriyorlar. Acaba S sekizin S sekizde iki yüz şarj mı olacak? Merak edilen sorulardan bir tanesi tabii ki de. Ananın vallahi geliyor. Vallahi de billahi de geliyor.
Ne gelmedi o ya. Yemin ederim altıma sıçacaktım. Ya inşallah bu videoda oda baskını gerçekleşmez. Arkadaşlar. Şu anda akşam yani, o yüzden biraz baygın konuşmuş olabilirim ve saat şu anda gecenin kaçı diye sorarsanız gecenin biri. Ve ben yatmadım. Ve ben yatmadım. Sizin için video çekiyorum. Evet. Bu bir gerçek. <laughs> Sikeyim. Ay. Slither nokta i o. Dırırı, rırırı, rırırı, rırırı. Sen kim lan? Beni şey yapmak kim? Sen M K misin lan? Sen M K misin? M K çocuğu beni kalacak da beni öldürecek. Ananın. Onu alacaktım, olmadı. Don't papı. Don't papı, gelme buraya. Ana. O o o o o öldü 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 amına. Ölmeyelim. Ölmeyelim sakın, ölmeyelim sakın ha. Aklından bile geçirme, aklından bile geçirme. Elimde göremiyorum ki amına. Elimden göremiyorum abi ya. Bu nedir böyle? Oh! Adam öldü, adam öldü, adam öldü, adam öldü, adam öldü. Benimdir, benimdir, benimdir. Teşkilat benim. Anan o da öldü, ananı sikeyim. Sakın yenilme, sakın yenilme. bin beş yüz dokuz puan olduk arkadaşlar. İlerliyoruz şu an. Ananı sikeyim. Oraya gitme. Orada küçükler beni avlar şimdi. Ben salağım ya, hemen yenilirim. Şu anda arkadaşlar hiç kimseye saldırmayacağım. Beleşe bekleyeceğim. Ananı sikeyim. Şur Şuna gözükmeyelim biz. O bizi daire içine falan alır. Arkadaşlar bu videoda sizlere ananı gelsen ne bu? Ya biraz oyun oynayacağız, çok acımayacak.
Ya bana ha ha diyebiliriz. Ya ben bunu eğer döversem ananı sikim. Kaç. Ananı sikim. Oha, oradan adamlar geliyor. Adam yenilecek kesin, adam yenilecek. Ay, yenilmedi. Bak yine yenilmedi ya. Sürekli beni. Nasıl? Ne alaka? Yemin olamaz. Oha! Küçücük adam alıverdi beni ya. Küçücük adam alıverdi ya. Ben olmaz ya. Ben bu şeye kabul edemiyorum. Kabullenemem. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.